Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizinle beraber şu an onuncu videomuzu yapıyoruz. Sayfa otuz dörtteyiz. Hadi gelin devam edelim. Şimdi neye devam ediyoruz? İşlem önceliğinde birinci ve ikinci soru tiplerini gördük. Ne olduğunu artık biliyoruz. Yeni bir soru tipinde ne yapmamız lazım? Ona da bir bakalım. Şimdi bana burada önce çarpma vermiş ve toplama vermiş, tamam mı? Sonra çıkarma vermiş. Ne yapıyordum? Sıralamam neydi benim? Çarpma bölme varsa çarpma bölmeyi önce yapmam lazım. He, o zaman bakın burada bir çarpma var. O zaman üç çarpı altı için ne diyorum? on sekiz diyeceğim. iki çarpı beş için on diyeceğim. Ve dört çarpı sekiz için de otuz iki diyeceğim. Şimdi aradaki işaretleri istediğim gibi tekrar yerine yazabiliyorum. Şimdi istersen burada ikili gruplandırma yap, istersen sıra sıra git. Hangisini istiyorsan yap. Ben diyorum ki on sekiz onu bir toplayalım. Ne yapar? yirmi sekiz eksi otuz iki. Şimdi biri artı, biri eksi. Hadi gelin bir toplama işlemine de bir göz atmış olalım. Ne yapıyorduk? Bak sana diyor ki büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar, zıt işaretlerse otuz ikiden yirmi sekiz çıkarıyorum. dört ve büyük sayının işaretini koy. O zaman bak bu sonuç ne oluyormuş? Eksi dört olacakmış. Hadi gelin diğer sorumuza da bir bakalım. Bakıyorum bölme var, çarpma var, çarpma var. Arada da e, eksi ve artı var. E, ne yapmam lazım benim o zaman? Önceliğim bölme ve çarpmaları yapmak olacak. on dördü yediye böldüm. iki, dört ile üçü çarptım. on iki ve beş ile de altıyı çarptım. otuz. Peki aradaki işaretlerim ne? Burası eksiymiş, burası da artı. Peki ne yapalım? Gelin bir ikili gruplandırma yapalım. Şu artı iki, bu da artı otuz. İkisi de aynı işaretli olduğu için iki ile otuzu topladım. O zaman artıyı da ortak işaret yazdım. Artı otuz iki eksi on iki olacakmış. Şimdi biri artı biri eksi olduğu için zıt işaretler ne yapıyorum? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttım. E, otuz ikiden on ikiyi çıkarırsam yirmi olacak. E, bir de ne yapıyorum? Hemen büyüğün işaretini de koydum. O zaman sonucum artı yirmi olacak. Şimdi yeni soru tipimize de geldiğimizde bakın gençler ne var burada? Bölme var, bölme var ve arada bir çarpma var. Burada neye tek, tek dikkat etmem lazım? Daha öncesinden de bunu konuştuk. Şu eksi dokuz diyor. Burada hocam önce parantez var, parantez yapmalıyız gibi bir durum söz konusu değil. Buradaki senin eksiği kafan karışmasın. Hani bunu şöyle iki eksi dokuzmuş gibi algılama diye sana burada parantezin içerisine veriliyor. O zaman ne yapıyorsun? yirmi biri yediye böldüm. yirmi biri yediye böldüğüm zaman ikisi de pozitif zaten üç. iki ile eksi dokuzu çarpıyorum. He, artı ile eksiyi çarp. Eksi ve iki ile dokuzu çarp on sekiz. Demek ki üç eksi on sekiz olacakmış. Sonra on sekizi de altıya böldüm üç. Aradaki işaretim de eksi üç. Peki ben burada ikili gruplandırmayla Artı üç, eksi üç. Bunların sıfır olduğunu gördüm. Yok etmiş oldum. O zaman sonucum eksi on sekiz oluyormuş. Şimdi son olarak bak. Burada ne var? Kesir çizgisi olarak bir bölme var. Burada da normal iki nokta üst üste olarak bölme var. Hocam bunların bir farkı var mı? Kesinlikle yok. E ne yapıyorsun? elli beşi on bire böldüm. beş. Aradaki işareti yazdım. Eksi. otuz ikiyi dörde böldüm. sekiz. Aradaki işareti yazacağım. Eksi. dört ile yediyi çarptım. yirmi sekiz. Sonra aradaki işareti yaz. Artı ve on yedi ile bire bölüyorsun. Bir sayıyı kendi, bire bölüyorsan sayının kendisi oluyor. O da on yedi oluyor. Şimdi ne yapabilirim? Artık ikili gruplandırma yapalım. Artı beş ve artı on yedi. İkisinin de işareti artı olduğu için artıyı yazdım ortak işaret olarak. beş ile on yedinin toplamı yirmi iki yapar. Artı yirmi iki. Sonra ikisinde de eksi var. O zaman eksiyi ortak işaret olarak eksiyi yazdım. E sekizi yirmi sekizi topla otuz altı. Çok güzel. Artı yirmi iki eksi otuz altı geliyor. Neyi biliyorum? Zıt işaretlerse büyükten küçüğü çıkar. E, otuz altıdan yirmi ikiyi çıkarırsam on dört gelecek. Büyüğün işaretini yaz. Eksi on dörtmüş benim cevabım. Burada görmem gereken şey neydi peki benim? İki nokta üst üste olması ya da kesir çizgisi olması bunun bölme olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Sen ne yapacaksın? Sırayla tek tek yaz gitsin. O zaman ne yapıyorsun? Hemen alttaki alıştırma sorularını yapıyorsun. İyice öğreniyorsun. Diğer videoya hazır geliyorsun. Şimdilik kendine iyi bak. Görüşürüz.